Yolcunun kurban kesmesi gerekir mi? Bu da yine önemli bir soru olarak karşımıza çıkmaktadır. Yolcu, yani seferi 90 kilometre uzağa gitmiş bir kimse artık kendi mahallesini, kendi evinin bulunduğu mahalleyi terk ettiği andan itibaren 90 kilometre yola çıktığında ne olur? Seferi olmuş olur. Böyle bir kimsenin kurban kesmekle mükellef midir? Evet, kurban kesmekle bu kimse mükellef değildir. Ancak kesmesi halinde sevabını kazanır. Yani bu halde insan kurbanını kesebilir. Ama kurbanını ikamet ettiği yerde kesebileceği gibi gideceği yerde de kesebilir. Bayram dolayısıyla veya başka bir sebeple gitmiş olduğu yerde de ne yapar? Kurbanını kesebilir. Seferi olması ve kurban kesmesine de ve kestiği kurbanın makbul olmasına engel değildir. Yani kurban ibadetini yerine getirmesi, seferi olması ve seferi olması, yani yolculukta olması, seferi olması kurban ibadetini yerine getirmesine engel değildir. Sefer iken kurban kesenler bayram günleri içinde memleketlerine dönerlerse yeniden kurban kesmeleri gerekmez. Kurban bayramının başında mukim iken kurban kesmeden bayram günlerinde sefere çıkana da vacip olmaz. Sefer halindeyken kurban kesmeyip de bayram günlerinde memleketlerine dönenlerin kurban kesmeleri gerekir. Başta Şafii mezhebi olmak üzere kurbanın sünnet olduğu görüşünde olanlara göre seferlik durumunda da aynı hüküm geçerlidir.